iki bin altı Haziran ayında büyük bir uğraşlar sonucu bir araya gelerek derneğimizi kurduk. Derneğimiz şu anda Sivil Toplum Kuruluşu adı altında e, mobilya sektörüne en iyi hizmet veren derneklerden bir tanesidir.
Neden mobilya diyoruz? Yani e, lütfen bu filmi izleyenler gözlerini bir altı saniye kapatsınlar ve evlerinde üç gün mobilyanın olmadığını, bomboş bir evde yaşadıklarını hissetsinler.
Yedi Renk firmasıyla anlaşarak bir tanıtım filmi hazırlamaya karar verdik. Projenin başlangıcı itibariyle çok güzel başlayan bir başlangıçta iyi bir senaryo yazıldı.
Dergimizde, e, M-Life'da bunu iç sayfalarda veya arka kapaklarda işte e, çekimler yaptık. Bir mobilyalı, bir mobilyasız e, çekimler şeklinde e, mekanları gösterdik. Ama film olarak yapmamıştık.
Biz sizin için ürettik. Hem de dünya çapında en güzeliyle, en e, iyisiyle ürettik. Masanıza, masanız olarak geldi, sandalyeniz olarak geldi, yatağınız olarak geldi, koltuğunuz olarak geldi. Peki siz bunun arkasındaki emeğin ve bunun yokluğunun farkında mısınız?
Hayatımızda en mutlu anlarımızı e, evimizde ve mobilyalarımızda geçiriyoruz. E, çocuğumuz doğuyor mobilyada, işte e, efendime söyleyeyim, e, birçok anılarımız mobilyalarda geçiyor. Biz de buna bir farkındalık çıkarmak istedik.
Bu filmin ben çok güzel olacağına inanıyorum. Hani iyi bir e, ses getirecek. İnsanlar oturacak, düşünecek. Evet, biz günlük bu masayı kullanıyoruz. Bu koltuklarda oturuyoruz. Bu yatakta yatıyoruz. Ama bunun bir emeğinin olduğunu fark edecek insanlar.
Fabrikasyon ürünlerle kıyasladığımız zaman bizimkiler artık çok daha önemli hale geldi. İşçisini bulması, ustasını bulması zor. Gerçekten klasik mobilyayı üretmek diğerlerine göre çok daha zor oldu.
MOBSAD çalışmalarıyla, örnek davranışlarıyla, e, önderliğiyle güzel bir noktaya mobilya sektörünü getirmeye çalışıyor. Ha, bizim gibi birçok daha e, dernekler, kuruluşlar var. E, bunun yanında işte İnegöl firmaları ayrı, Ankara firmaları ayrı. Ama biz MOBSAD olarak İnegöl, Ankara, İzmir, Bursa diye ayırmadık.
iki bin yirmi üç beş yüz milyar dolarlık hedefin içinde mobilyanın on milyar dolar olacağı ve bu e, uğurda hakikaten bizlerin de üzerine düşecek olan ne varsa bunları yerine getireceğimizi e, ve bunu onuncu Kalkınma Planı'nda da belirttik. Yani on milyar dolarlık bir ihracat hedefliyoruz. Ama ihracatın yanında da Türkiye'deki mobilya döngüsünün yirmi beş trilyon yani ve yirmi beş milyar T L olması gerektiğini düşünüyoruz.
Elektrik olmasa da sıcak ortamınız devam edebilir. Peki ya mobilya? Mobilyanın hayatımızdaki yerinin farkında mısınız?